Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz müminler, Cenab-ı Hak musallada yatmakta olan merhume kardeşimize, ablamıza ve yakın zamanda ahirete ithal eden müstakbel eşine ve çoluk çocuğuna gani gani rahmet eylesin. Şehitlik mertebeleri içerisinde biliyorsunuz afette vefat eden kişiler de sayılıyor. Ümit ediyoruz, umut ediyoruz, Rabbimize niyaz ediyoruz, duamız olsun. Ya Rabbi bu kardeşimizi ve ailesini şehitler kervanına dahil eyle. Bizlere de ibret almayı nasip eyle ya Rabbi. Kusurlarını ve kusurlarımızı bağışla ya Rabbi.
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak bu güzel helalliğinizi kabul eylesin. Ve zamanı geldiğinde bizlerin de arkasından böyle güzel helallik veren cemaatler, güzel insanlar nasip ve müyesser eylesin inşallah. Namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için Allah rızası için.
Şuraya bir kişi daha.